Bir futbolcunun maçtan önce aldığı tek mesaj şuydu: Kızının okulunu biliyoruz. Maça çıktı ve kaybetti. Şimdi bu sadece kötü bir performans mı yoksa planlanmış bir yenilgi mi oldu? Bahis şikesinin ne kadar organize, ne kadar profesyonel ve ne kadar karanlık olduğunu anlamak için artık teoriden çıkıp gerçeklere girelim. Çünkü bu işin hikayeleri film senaryosu değil, hepsi yaşanmış, belgelenmiş olaylar. Bazıları davalara konu olmuş, bazıları gazeteciler tarafından ifşa edilmiş, bazıları ise ancak yıllar sonra itiraf edilmiş. Kanadalı gazeteci ve akademisyen Declan Hill iki bin sekizde yayımladığı The Fix kitabında dünyayı şoke eden ifşalar yaptı. Aylarca süren araştırmalarda Asya'daki bahis mafyalarının izini sürdü, yüz yüze görüşmeler yaptı, hatta hayatını riske atarak gizli toplantılara katıldı. Hill'in röportaj yaptığı Asyalı bahis baronu mister Lee ona açık açık şunu söylüyor. Dünya Kupası'nda, Avrupa Şampiyonası'nda, Premier Lig'de oyuncularım var. Hepsi büyük takım oyuncusu ama parayı verdiğim sürece sorun yok. mister Lee'ye göre büyük takımların oyuncuları çok para kazandığı için şikeye bulaşmaz düşüncesi tam bir saflık. Aslında gerçek şu ki o oyuncular elli bin pound kazanıyor ama biz doksan dakikalık bir iş için yüz elli bin pound teklif ediyoruz. Reddedeceklerini mi sanıyorsun? iki bin beş yılında Almanya'da oynanan bir maç için mister Lee, Hill'i gece saat onda arıyor ve diyor ki haber geldi. Hannover bu gece en az iki farkla kazanacak. Ayarlandı. Hill bu bilgiye dayanarak sadece eğlence için yirmi bin dolar yatırıyor ve maç sonucu Hannover beş, Kaiserslautern bir. Acaba kim bağladı? Hakem mi, kaleci mi, defans mı? Bilinmiyor. Çünkü asıl mesele zaten bu. Şike neredeyse iz bırakmıyor. O yüzden yakalanmak neredeyse imkansız. Şimdi vereceğimiz örnek akıllara zarar. Hill, Gana milli takımından bir oyuncunun iddiasına yer veriyor. Maçtan önce Çinli bir bahisçi geliyor ve diyor ki ilk golü Brezilya atacak, siz işinizi yapın, biz de sizin cebinizi dolduralım. Sonuç ne mi oldu? Maç boyunca Gana defansı dağınık, offside çizgisi bozuk, kaleci bariz hatalar yapıyor ve maç sonucu Brezilya üç, Gana sıfır. Tam da bahisçinin dediği gibi. Hill bu durumu şöyle özetliyor. Sahadaki oyuncular ellerinden gelenin en iyisini yapıyor gibi görünüyordu ama top kaleye girene kadar. Bir başka olay da İngiltere-Ekvador maçında yaşanmış. Hill'in konuştuğu Çinli bahisçilerden biri Bu maçta Ekvatorlu bir futbolcunun şikeye karıştığını öne sürmüş. İngiltere maçı bir sıfır kazanmış ancak Hill'in ifadesiyle İngiltere o kadar kötüydü ki Ekvador'un sahaya çıkmaması bile sonucu değiştirmezdi. Buradaki kilit nokta şu: bazı şike organizasyonları sonucu değiştirmek yerine skoru kontrol altında tutmayı hedefliyor. Yani üst ya da alt gibi bahislerin belirli sınırlar içinde kalması sağlanıyor. Umarım Türkiye'deki bahis tutkunları neden bir golle yattıklarını bu itirafla daha net anlamışlardır. Hill bir üniversite öğrencisinden de bahsediyor. Bu öğrenci turnuvadan önce tam dört maçın skorunu ve sonucunu eksiksiz bilmiş. Kimse inanmak istememiş ama her tahmini doğru çıkmış. Daha sonra ortaya çıkan bilgiler bu öğrencinin aslında bir bahis şebekesiyle içli dışlı olduğunu gösteriyor. Bu örnek küçük gibi görünse de çok önemli bir noktaya işaret ediyor. Şike sadece oyuncular ya da yöneticiler üzerinden değil, dışarıdan zihin gücüyle değil, bilgiyle maçlara yön veren bir yeraltı ağı tarafından da yapılıyor. Tabi bahis şebekeleri her zaman kibar yaklaşmıyorlar. Hill'in görüştüğü bir teknik direktör Asya'da çalışırken oyuncularının nasıl korkutulduğunu da anlatıyor. Bir telefon gelir ve şöyle denir: bu maç iki sıfır bitecek. Yardım edersen ödül alırsın. Etmezsen kızının okulunu biliyoruz. Singapur'da arabasına zehirli kobra konulan futbolcular olmuş. Malezya'da ailesi kaçırılan bir kaleci hala futbol oynayamıyor. Bu işin sadece para değil, bazen ölüm kalım meselesi olduğu bile olmuş. Bir diğer akıl almaz itiraf ise bin dokuz yüz doksan dört Dünya Kupası öncesi Kamerun milli takımı hakkında. Hill'in aktardığına göre bir bahisçi Kamerunlu oyunculara hem para hem de nargile göndermiş. Oyuncular anlaşmayı kabul etmiş, maçı kaybetmişler. Gerçekler teorilerden her zaman daha serttir. Çünkü hayal edemeyeceğin şeyler çoktan yaşanmıştır. Bizler bu bölümde sadece birkaç örnek verdik ama Declan Hill'in kitabı ve son yıllardaki FIFA, UEFA raporları şunu gösteriyor. Şike sadece skoru değil, futbolun ruhunu da çalmış durumda. Şimdi buraya kadar anlattıklarımızdan dolayı aklınıza şu gelebilir. Futbolcular neden şike yapar? O kadar para kazanan adamlar bu işlere neden bulaşır? Cevaplar çok şaşırtıcı ve düşündürücü olacak. O kadar para kazanıyorlar, neden şike yapsınlar ki? Evet, bu cümleyi hepimiz kurduk ama şimdi bu cümleyi bir daha kurmadan önce anlattıklarımızı iyice dinleyin. Futbolcular ekranlarda gördüğümüz gibi lüks arabalarda gezen, milyonluk evlerde oturan, haftalık yüz bin euro kazanan süper yıldızlar olabilirler ama bu sadece görünen kısmı. Gerçek şu ki futbol dünyası zengin oyuncular kadar yoksul, yalnız ve sömürülen futbolcularla da dolu. Gerçekten her futbolcu zengin mi? Tabii ki hayır. FIFA'nın iki bin on altı tarihli raporuna göre dünya genelinde profesyonel futbolcuların yüzde kırk beşi ayda bin dolardan daha az kazanıyor. Bu oyuncular genelde alt liglerde, küçük kulüplerde ya da gelişmemiş futbol pazarlarında oynuyorlar.
Yani bu oyuncular için bir bahis mafyasının teklif ettiği tek maçlık on bin dolar belki de bir yıllık gelirleri demek. Şimdi üst düzey futbolculara bakalım. Evet, haftalık elli bin, yüz bin euro kazanan var ama bu paranın tamamı futbolcunun cebine mi giriyor? Tabii ki hayır. Bir futbolcunun transferi sırasında kazandığı ücret menajerine, avukatına, vergilere ve aracılara bölünüyor. Birçok futbolcu görünüşte zengin ama borç içinde yaşıyor. Declan Hill bu konuda çok net konuşuyor. Kamuoyunun düşündüğü rakamlarla futbolcuların eline geçen rakamlar arasında büyük fark var ve bu fark bazı oyuncuların kolayca şikeye evet demesine yol açıyor. Futbolcular için şike sadece para değil, bazen bir çıkış yolu gibi görünüyor. Takımda kadroya giremeyen oyuncu, sakatlık sonrası gözden düşen bir yıldız, kulübü maaşını ödeyemeyen genç bir yetenek. Bu oyuncular mafyanın teklif ettiği tek bir yardım eliyle şikenin içine çekiliyor. Çünkü teklif genellikle şöyle gelir: sadece bu maç, bir daha karışmazsın. Ama gerçek şu ki bir kez yapan artık şebekenin elinde esirdir. Bu raporda üç yüzden fazla oyuncu ile yapılan anketin yüzde on ikisi kariyerinde en az bir kez şike teklifine maruz kaldığını söylüyor. Declan Hill'in anlattığı gibi bazı futbolcular sadece parayla değil, şiddetle de yönlendiriliyor. Bir oyuncuya kızının okuluna ait adres mesajla gönderiliyor. Bazıları sadece tehdit değil, fiziksel şiddet de görüyor. Ve unutmayın, bu olaylar sadece Afrika ya da Asya'da olmuyor. iki binli yıllarda Belçika, İtalya ve Almanya'da oynayan profesyonel futbolcuların bazıları da benzer tehditleri yaşadıklarını ifade etmişlerdi. Yani anlayacağınız şike döngüsünde hayır demek artık imkansız hale gelmiş. Bir futbolcu bir kez şike yaptığında artık geri dönüşü yok. Çünkü şebeke bu oyuncunun tüm kişisel bilgilerini, banka hesaplarını, hatta özel hayatını biliyor. Yani futbolcu artık oyuncu değil, şirketin yatırımı haline geliyor. Hill bir röportajında mafya oyuncuya değil, onun şantaj edilebilir zayıflıklarına yatırım yapar. Şike sadece para değil, kontrol sistemidir. Bu durumda futbolcunun kafasında dönen hesap şu oluyor: zaten bu maçın sonucu kimseyi şaşırtmaz. Zaten kazanamayız, en azından birazcık cebimize para girsin. Ama bu masum görünen düşünce bahis şebekesi için milyon dolarlık planların bir parçası. Çünkü tek bir futbolcunun hatası sayesinde binlerce kişi aynı anda üst oynayabiliyor ve bu yüzden ufak görünen bir karar büyük bir suç zincirine dönüşüyor. Futbolcular şike yapmaz. Onlar şike sistemine çekilir. Para, korku ve yalnızlıkla. Şimdi aynı soruyu tekrar soralım. Futbolcular neden şike yapar? Çünkü her zaman güçlü, zengin ve mutlu değiller. Çünkü sistem şeffaf değil, çünkü kulüpler korumuyor, çünkü futbol dünyası hayır diyeni değil, uyum sağlayanı barındırıyor.